İyi tamam mı? Çek plakayı. Abi teyze. şu anda araç önümü kesti. <laughs> polisin diye bakın. Ben çek. Polisim <laughs> araçta çakar takılı. İşin. araçta çakar takılı polisin polisim dedi. Lan, polise ver polisim dedi. Polisim dedi <laughs> önümde araçtan çıktı. Sen, sen, <laughs> sen ne ayak yapıyorsun? Sen ne ayak yapıyorsun? <laughs> bana bak bir. Bana <laughs> bak bir. Bana <laughs> bak bir, <laughs> bir, <laughs> bir, bir, <gülüyor> bir, bir, <gülüyor> bir, bir, <gülüyor> bir <laughs> çakır takılı. kamera Çakır takılı. Çakır takılı <laughs> polisin dedi yolu kesti araç. Sen şaka mı yapıyorsun? Araç ya. yolu kesti. Bilmiyorum. Sen şaka, ya. sen şaka mı yapıyorsun? Bana bak. Sen gidiyorsan şaka mı yapıyorsun? Sen psikolojik sorunu mu var? Bakın. Seni ben burada öldüreyim mi sen ne istiyorsun? Bak bak bak. Araçta bak araçta, araçta çakır var diye <laughs> önümü kesti. Evet bakın. Lan sen sen hadi. sen lan. Ben bunu vururum ağzını. Ne oluyor ya. lan? Yarram öldürürüm seni. Asiket. amına koydum. Lan sen kimin amına koyuyorsun oğlum? Evet. Bak bana vururma. Oğlum bak bunu sıkma. Senin var ya. Şeyini çek. Ayıp, Abi görüyorsunuz bak. Bak oğlum bak boğazı olsun. Sonra... Bir dakika. Sen, hayır sen sen amacın ne? Amına koydu. Şey. Araçta çakar takını. Araçta çakar takılı şu anda. Bakın polisin diye önümü kesti bakın. Bakın polisin diye önümü kesti. Sen onu assan da. Tamam canleyindeyiz. Olsun. Hayır dur assan da öyle. Çekil sen. Şey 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 şey, şey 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 sen Araçta çakar var diye önümü kesti polis. Eş yarama. Bakın polisin diye önümü kesti. hayırdır dur amına. Bak.